Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette Hudutsuz Sevda dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Başlayacak olursak siyah kalp oranları görüldüğü gibi dizi 3.88 total 2.17 AB ABC1'de ise 3.75 oran elde ettiğini görüyoruz. Reytinglerinde AB grubu haricinde ufak da olsa artışlar var. Bence bu hafta artışlar önemli. Reytingler kötü gelebilir ama gerçekten çok yüksek oranlar elde eden maçlar vardı. Bakalım haftaya ne durumda olacak. İnci Taneleri ise 4.67 reytingde totalde 4. sırada yer alırken 5.60 ve 6.02 reytinglerle 3. sırada yer alıyor diğer gruplarda. Reytinglerinde tüm gruplarda büyük düşüşler yaşamış. Dediğim gibi bu hafta dizilerde düşüşler normal. Perşembe günleri çoğu zaman da maçlara denk geliyor bu sezonda. Hudutsuz Sevda reytinglerde görüldüğü gibi dizi 5.48 reytingde totalde 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 2.51 ve 4.21 oranı görüyoruz. Reytinglerinde tüm gruplarda düşüşler var. Yani alışık olduğumuz bir durum. Maçlar oldukça dizilerde düşüşler görmeye devam edeceğiz. Bakalım haftaya nasıl olacak, maçlarda yok. Galatasaray Tottenham maçı ise çok iyi oranlar elde etmiş. 13.27, 17.16 ve 17.21 oran görüyoruz. Neredeyse milli takım reytingleri elde etmiş. Tabi yayın saati de çok uygun izleyici için. Fenerbahçe maçı ise 11 gibi başladı. O da tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. 9.25, 12.86 ve 11.98 oran görüyoruz. Yayın saatinin de etkisiyle biraz daha düşük kalmış maç. Gelin dizisi ise 2.12 reytingde totalde 19. sırada yer alıyor. Bu hafta tüm günlerde 2 bandı üzerindeydi. Onun da devam ettiğini görüyoruz. İyi bir hafta oluyor. Bakalım kapanışı nasıl yapacak. Esaret ise 1.07 reyting elde etmiş. Geçen haftayla aynı sonuçlar. Dizi açısından bir bandı oranlar görmeye alışığız. Bence ilerleyen günlerde daha yüksek oranlarda görürüz gibi. Kan Çiçekleri ise bu hafta klasik oranlar elde etmeye devam ediyor. Yine 0.60 bantlarında AB ve ABC1'de de 0.49 ve 0.57 en azından son haftalardaki kötü görüntüyü bozdu ve şu anda iyi ilerliyor. Bakalım yakında diziden daha iyi oranlar görür müyüz? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.